Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber madenlere gideceğiz. Madenlerden değişik değişik şeyler bulmaya başlayacağız. Arkadaşlar bu arada ben demirlerimi aldım ve kendime bir zırh ile şey yaptım. Ee, işte şey yaptım. Adını unuttum ya. Diyemiyorum artık. İşte kendime zırh ve bunu yaptım. Ve e, kılıç yaptım. Zırhım kırılıyordu. Ee, ben de zırh yaptım küçük bir tane. Şimdi e, birazcık odun toplam toplayacağız. Yani azıcık bir şey odun toplayacağız. Ondan sonra madenlere gideceğiz meşale için. İki tane yeter. Şunları alalım, keselim. Yani arkadaşlar bu arada ben videodan önce tam beş yani sekiz tane sekizden fazla şey yok ettim. E, okçu yok ettim. Bakın şu kemiklere bakın. Oh lan üç tane var. üç tane kemik mi var benim? Ya bunlar kazık mı yapıyor? Ne yapıyor abi ya? Ben daha demin kaç tane okçu yok ettim. Şöyle gidelim. Arkadaşlar acıkmışız, yemek yiyelim. Ye ye ye. Evet arkadaşlar bu arada sakız çiğniyorum. Ee, garip garip sesler gelirse üzgünüm. Ee, yapabileceğim bir şey yok. Ee, sakızın kuralları böyle. Hop, şöyle. Şurada hangileri oluşmuş? Şu oluşmuş neredeyse. Şu da. Heh. Arkadaşlar sonra gelip bunları alacağım. Merak etmeyin. Hop, gidelim buraya. Aha. Arkadaşlar bunlar çok güzel e, ender bulunuyor biliyor musunuz? Bunlar çok şey e, pahalı. Evet arkadaşlar şimdi gidelim madenlere gidelim. Şöyle hızlıca. Bir bakalım madenlerden altın ya da başka bir şey bulabileceğiz miyiz? Altın bulursak e, çok güzel olur. Hop şöyle gidelim hemen. Arkadaşlar bu arada sesim gelmiyor mu bilmiyorum ama her videoda bir değişik geliyor sesim. Eee Bazen videolarımı izlediğimde biraz sesim kısık geliyor sanki. O yüzden biraz bağırarak konuşuyorum. Yani o yüzden şimdiden özür dilerim. Şöyle tatlı kılıçlarla buradan tek atarım yani taş kılıçlarla. Taş kılıçları al alalım. Evet arkadaşlar madenimize geldik. Şu koyunumuzu da keselim. Aç kalmayalım sonra. Şunu da öldürelim. Yani keselim. Ee, şöyle evet. Ee, arkadaşlar evet şimdi madenimize geldik. Şurası koskocaman bir alan. Şimdi şuradan odunlarımızı oduna çevirelim ve e, bir de odun yapalım. Şuradan da meşale yapalım. Ha, oldu. Şimdi bu meşalelerle içeri gideceğiz. Ee, bakalım nasıl olacak. Ee, yani izle, izleyin de görün işte. Görelim. Hop şöyle gidelim. Arkadaşlar demirimizi buldum. Hani çok fazla demir buldum. Evet. Ee, kömürüm yettiği yani fenerimin yettiği kadar git, gitmeye çalışacağım. Ve e, bana bulduğum bloklarla falan şey yapacağım. Toplayacağım onları. <laughs> İki tane kalmış. İki tane fenerimiz kalmış arkadaşlar.
Fenerimizi çoğaltabiliriz arkadaşlar. Şuradan biraz odun e, yani kömür toplarsak ne olduğunu. Evet, şuradan biraz kömür toplayalım. Hop. Şimdi gidelim biraz demir toplayalım. Hmm, aşağı doğru gideceğiz birazdan. Şu demirleri toplayalım artık. Gördüğüm demirleri bir toplayayım. Hop şöyle. Arkadaşlar bu arada sakın demirleri bırakacağımı sanmayın. Bırakmam tabi. Ee, göremediklerim olursa yorumları yazarsınız. Şuradan bir gelelim. Şu nerede vardı? Heh, şurada var bir tane. Kıralım şunu. Aa, şurada bir tane daha var. Arkadaşlar iki tane çıktı. Üç tane çıktı. Güzel. Aha dört oldu. Dört. Oha. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Tam on bir ve on iki tane çıktı. Hayır. On üç. On dört. Lan. On dört tane çıktı. Yok daha var. On beş. On altı. On yedi. Ay on sekiz tane çıktı arkadaşlar. Oha yirmi altı tane şeyimiz oldu arkadaşlar. Çok fazla. Arkadaşlar inanamıyorum ama sadece bir tane gözüküyordu. Tam e, on yedi tane ne çıktı arkadaşlar. Şuradan biz de çıkabilirsek güzel olacak da. Arkadaşlar ama çok fazla e, olmadı mı? yirmi altı tane diyorum. Bakın yirmi altı. Oha çok fazla değil mi? Şimdi şuradan girişten bakalım da. Nerede demir varmış başka? Ha, şurada demir var. Evet. Şöyle şu demirlerimizi kıralım. Arkadaşlar bir saniye telefon çalıyor. Evet arkadaşlar geri döndüm ve şuradaki demirlerimizi topluyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi e, ben de hala toplamaya devam ediyorum. E, neyimiz varmış? E, şu an çok demir yok. Yani çok fazla demir var da demir yok demeyelim. Ama altın bulam- bulmamız lazım. E, altınlarla kendimize bir zırh yapabiliriz ya da başka bir şey yapabiliriz. Ama arkadaşlar bu arada altınlar biraz daha güçsüz oluyor. Bilmiyorum nedense. Her şey daha güçsüz. E, zırhın e, koruma gücü daha güçsüz. Ondan sonra bilmem artık bir şey bir şey güçsüz. Her yere bakıyorum da iyice bir güzelce. E, şeyi kaçırmadım diye. Şuradan daha fazla odun yapalım. Ve daha çok e, şey yapalım. yirmi dört tane şey yaptık. Yani fener. Şimdi bu fenerleri kullanarak gidiyorum. Hop alalım şuradan. Gün yok, gün alamam. Şöyle şunu koyalım o zaman buraya. Hop arkadaşlar tünelimiz burada bitiyor galiba. Ee, galiba böyle bitiyor. Bakalım. Hop bir tane daha e, taşa ihtiyacımız var. Şöyle alalım taşımızı.
Bir bakalım bu tünel burada bitiyor mu yoksa devamı da var mı? Evet, bitiyormuş. Arkadaşlar ee, ben mağaraya girdiğimde çok sevindim. Tam yirmi yok hatta otuz tane e, demir toplamıştık. Ve bu yüzden çok sevindim. otuz otuz tane ne demek arkadaşlar? Çok güzel bir sayı demek. O, otuz öyle bir güzel ki arkadaşlar şu an bir sürü demirim olabilecek. Arkadaşlar bu arada hiçbir hile yapmadım. Ee, o şey toplamasına falan hiç hile yapmadım. Şimdi şu mağaramıza da girelim. Bir bakalım burada ne varmış. Burada. Aha. Orada bir yer var. Yok. Arkadaşlar burası boşmuş. Burada çok bir şey yok. Burada bir kömür var. Ee, şimdi çıkalım buradan. Evet arkadaşlar şöyle çıkalım. Çıkabilsem. Hop. Şöyle geçelim. Şuradan da bir bakalım nelerimiz varmış. Ne varmış? Hop. Evet burada e, gördüğünüz gibi böyle bir yarık var. Yani çok büyük bir maden var. Arkadaşlar bu maden daha bu, bu madenden daha çok kazmamızı istiyorsanız e, yorumları yazmayı unutmayın. Şimdi ben biraz kazacağım. E, yani aşağı doğru biraz kazacağım. O yüzden e, zırhımı çıkarıyorum. E, bir şey olmasın zırhıma. E, nasıl ineceğim ben şimdi aşağı? Nasıl ineceğim? Şuraya tutunmam lazım. Hadi heh, ölmedim. Evet arkadaşlar şöyle indim. E, şurada aşağıda bir yer var mı? Neyse buradan gitmeyelim. Burada şey varmış. Evet arkadaşlar şuradan kaz kazacağım. Aşağı doğru, en aşağı doğru kazmaya çalışacağım. Şöyle. Kazabildiğim kadar kazacağım. Ondan sonra e, şey yapacağım. Arkadaşlar fener. Hı. Şuraya bir fener koyalım. Şuraya bir tane fener koydum. Evet şuraları kazalım. Şöyle biraz gidelim ileri doğru. Hop şöyle gidelim. Şöyle yanlarda kazalım. Her yeri kazalım. Kıracağım her yeri. Daha çok. Şöyle. Kır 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 kır. Kırıyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar kırıyorum. Evet, kazıyorum. Arkadaşlar bir saniye te te telefon çalıyor. Evet arkadaşlar e, geldim. Aşağıları kazmayı bıraktım. Çünkü aşağıda e, lav vardı. Kazdığım yerde de e, lav girdi içeri. Az kalsın ölecektim. Bakın yarım canım kaldı. Ve bu yüzden biraz yemek yemem lazım. E, o zaman gelelim şuralara doğru bir bakalım. Neyimiz varmış. Kömür varsa toplarız belki. Neyse gelin bakalım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. <gasps> Arkadaşlar burası neresi? Arkadaşlar daha, daha da gizli bir yer buldum. Buraya buraya girebilir miyim? Dur. Şöyle meşalemizi koyayım. Oo arkadaşlar. Arkadaşlar buraya girmiyorum. Ee, bir sonraki videomda e, buraya girmemi isterseniz e, tam Ab e, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın yani. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar, bu arada bazen konuşamıyorum. E, bak şu an bile konuşamıyorum. E, bunun bir çaresi yok. E, bak neyse arkadaşlar, boş verin. Bir şey diyecektim de. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Minecraft'ta e, madenlere gittik, baktık. Tam otuz tane demir topladık ve bunun devamını gelmesini isterseniz aşağıdan kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. E, ve bu, eğer bu video tam yirmi like gelirse e, devamını da çekeceğim. Buraya, buradaki mağaraya gireceğim. Şuradaki mağaraya arkadaşlar. Ama girmemi isterseniz e, söylersiniz. O zaman e, ne diyorduk? Bay bay.